Askı Burada.
Stella Cafe işletmecisi İbrahim Bey ile beraberiz. İbrahim Bey, Askı Buraya dahil olmak hakkında neler düşünüyorsunuz?
Böyle hayırlı bir uygulamanın içerisinde bulunmak bizi zaten mutlu ediyor. Türkiye'de ilk olarak Askı Burada Mersin'de başladı ve biz de bunun hani bu oluşumun içerisinde bulunan ilk kafelerden biriyiz. Nasıl ki yurt dışından insanlara örnek veriyorlar, askıda kahve, askıda ekmek olarak yurt dışındaki insanları göz önünde bulunduruyorlar. Türkiye'de böyle bir uygulama var. Türkiye'deki bu uygulamaya sahip çıkmalarını istiyorum. Öğrenciler çok mutlu. İhtiyacı olan öğrenciler geliyor burada. Hiç mağdur olmadan, insanlara karşı mahcup olmadan direkt yemeklerini yiyip gidebiliyorlar. Bu şekilde ihtiyacı olan öğrencilere ulaşabilmek adına hayırseverlerin daha çok duyarlı olmasını istiyoruz.
Askı Burada. Sen neredesin?